Ama aynı duyguları yaşamıyorsanız o bir yerde bitiyor. Aynı duyguları 11-16 yaş grubuyla, bugün konumuz olduğu için oraya yoğunlaşmak istiyorum. 11-16 yaş grubuyla anlaşmak, onunla iletişim kurmak istiyorsanız onun sizin gibi düşünmesini ve davranmasını beklemeyeceksiniz. Siz onun gibi düşünün, onun gibi davranırsanız onunla iletişim kurarsınız. Şimdi mesela yaptığımız bir araştırma var benim kendi özelimde. 397 öğrenciye sormuşuz. 11-16 yaş grubunda. 397 öğrenciden %93'ü yalnızım demiş.
Duygusal yalnızlık.
Çocuk yalnız, kendisini yalnız hissediyor.
Yalnız hissediyor değil mi? Öyle yani.
Evet, yalnız, etrafında yüzlerce insan var bu çocukların.
Ama yalnız.
Okulda ya da işte ailesinde ya da vesaire. Yani etrafında bir sürü insan var. Annesi babası.
Yaşları 16 yaş bandında olan.
11-16 yaş grubunda. Bu %93'ün 3'e başka bir soru sormuşuz. Bu %93, çünkü %81.